Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert, kanalıma ve video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Dün arkadaşlar Brawl Stars'ın yeni bölümü geldi. Mutlaka izlemeyi unutmayınız. Zaten aşağıda veya sonda koymuşumdur. Bugün arkadaşlar dün de bahsettiğim gibi kutu açılımı yapacağız. Paket açacağız, kutu açacağız. Öncelikle şuradan bir açalım. Büyük kutu. Bakalım ilk şansımızdan ne gelecek? 50 altın, Barley geldi ve Shelly. Savaş kutusuna bakın ne gelecek? Açıyoruz. 22 altın geldi. Ve bunlar da gelişti güzelce. Tamamdır. Bu görevler kilitli, 300 kupaya ulaşmamız lazımdı. Şuradan şunu bir alalım. İlk savaş kutusu. Bakalım ne geliyor? Barley geldi. Shelly. İki tane karakterimiz var zaten. Ve Nita'mız hayırlı olsun. Nita ile bugün oynayacağız. Şunu bir açalım. Oo, yeni karakter. Hem de El Primo. Ender Savaşçı 4 savaşçının ilk ikisi geldi. İlk defa bir paketten çıkardım bu seride. Bakın savaşçı iki tane var. Şunu bir yükseltelim. Shelly yükseldi ve bir de
Ready for another?
bunu da yükseltelim.
This one's on the house.
Bugün Nita ile oynayacağız. Ardından El Primo ile devam ederiz. Devam edelim. Bakalım bu seride bizi neler bekliyor olacak. Tamamdır. Arada bir takılıyor. Bilgisayar üzerinde oynadığım için can kabul etmediği oydu. Biraz geri çekil. Şunu vurduk. Şunu bir vur. Şimdi biraz sakin oynayalım. Şunu vur. Yanlışlıkla ayıyı atacağımı vurduk. Şu anda bir kaybediyoruz ama ümit kesilmez. Güzel vurduk. Şu El Primo'yu şuna vuralım. O ölecek güzel. Ben nerede beni kendim göremedim. Şu ayı saldırsın.
10-0 öndeyiz. Şu akışı koruyalım. Koruyalım. Hiç şey alamadık. Şunu vurun. Ve güzelce maçı kazanmayı biliyoruz arkadaşlar. 13-0 yanlış görmediysem kazandık. Hiç maçı da alamadık. Güzelce bir zafer elde ettik. Yıldızı topluyor. Ne gelmiş? Hesaplaşma şeyi açılmış. Şunu açalım. Hatta hesaplaşmada bir tek girelim. Ardından çifte gireriz. Ve sonra elmas kapmada El Primo ile savaşıp bölümü bitiririz. Şunu bir vuralım. Güç küpünü topla diyor. Şunu topla. Şunu bir kere vur. Biraz şey bekleyelim. Rakipler güçlü. Şunu bir al. Güzelce aldık. Bizim asker girsin. Onu vurur. Vur. Az kaldı. Bir şuradan akalım. 4 kişi kaldı. 3 kişi kaldı. Oradan da hayattık. Şunu bir alalım. Şuradan bir akalım. Şunu al. Bir gün riske girmeden şunu bir alalım. Akıyoruz. Adam oynamayı bıraktı galiba.
Ve maçı kazandık. Valla gömeyi unuttum. Adam da oynamadı, ben de ne yapacağımı şaşırdım ve ilk hesaplaşmada galibiyet alıyoruz. Bu oyunda iyi olduğumu güveniyorum. 64 tane şey aldık. Bu bölümde tabii ki toplanırsa bir sonraki bölümde ben açalım. Ya da belki bölüm sonunda devam edebiliriz. Bir de çift girelim. Ve bölümü artık yavaş yavaş bitiririz. Bu bölümde hiç kaybetmeyeceğiz. İnancım tam. Bir süre gidelim. Bizim adam nerede acaba? Bizim adam nerede cidden? Hiç giremiyorum. Ha geldi, ölmüş adam ya. O öldü. Şunu topla topla. Bizim adam oynamıyor. Bizim adam oynamayı bırakmış. Şunu alıp atalım. İkimiz tehlikeliyiz. İnternet kaçtı. İnternet kaçıyor. Ha, güzeldi. Gel bakayım. Şunu alır. Hadi al. Vur. Ve maçı kazanıyoruz. İşte bu. 2'de 2 yaptık. Yani bu 2 tamam. Bu oyunda iyiyimdir. Güzelce topladık. Nite'yi dan kaptı güzelce. Bir oyunda oynayalım. O elmastan El Primo.
El Primo is here.
El Primo is here. Devam edelim. Bakalım bizi ne gibi macera bekliyor olacak. Her gün arkadaşlar videolar geliyor. Eğer Brawl Stars'ı beğendiyseniz her gün atalım. İki video olarak. Yeter ki siz isteyin.
Geri çekil, geri çekil. Şuraya vur.
Fist of Fury.
Güzel vurduk. Geri çekil. Şimdi de biraz şurada bekle. Tamam, sağdı.
El Primo.
O da öyle güzel. 5-1 öndeyiz.
El campeón.
İnternet kasması güzel olacak. Bizim internette birazcık kötü arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şunu vur, vur, vur. Güzel.
Buenas noches.
Şunu vurduk.
Fist of Fury.
Adam şeye bakıyor. Şunu vur, vur.
El Primo. The show must go on. Punch, punch, punch.
Biraz kaç.
El campeón.
Güzelce aldık. 11 can bende. Bilin yani.
El Primo.
Riske girdik ama olsun. Ve maçı 14-0 kazanıyoruz. İki tane El Primo varmış ve maçı adını seçtik. Güzel. Ve El Primo'dan da ilk maçı kazandık. Bakalım bize ne verecek? Güzel güzel şeyler birikiyor. Bir maç daha mı yapsak? Bir maç daha yapalım. El Primo ile maçı bitiririz. Ve yarın arkadaşlar My Friend Pedro serisi kaldığı yerden devam edecek.
El Primo.
Bakalım. El Primo'yu ben severim.
Fist of Fury.
El Primo'nun tek şeyi var. Kısa şey. Güzelce vurduk. Aynen güzel şöyle geçelim.
El Primo.
Aslında bu biraz taktik.
Sin dolor no hay gloria.
Biraz geri çekil. Güzelce vurduk. Güzel. Vur vur vur. Geri çekil. Şöyle bir geçelim. 8-0 öndeyiz. Maçı kazanırız rahat. Oyunlar bize bakıyor.
Primo Punch. The show must go on.
10-0 oldu. Güzel. Geri çekil.
Ve maçı 12-0 kazanıyoruz. Fazla konuşmamış olabilirim arkadaşlar. Önemli olan maçı kazanmak. Seviye 1 bakarsanız seviye hepsi yakınmış. Ondan galiba iyi oynuyoruz. Ve birkaç bölüm kalmaz ilerleyeceğiz. Üçüncü seviyeye yükseldik. Güzel. Artık yavaş yavaş bu sefer ileriye doğru adım atıyoruz. Bir bakalım. Jod geldi ve şu Jod'u bir alalım. Önce bunu alacağız. Bence biz Jod'u bir sonraki bölümde alalım arkadaşlar. Hatta iki bölüm sonra. Arkadaş isteği gelmiş. Bana istek de yollayabilirsiniz. Oyun ismi zaten nerede yazıyor hiç bilmiyorum ama hani şurada yazıyor. Bana istek yollayabilirsiniz. Arkadaş olarak ekleyebilirim. Zaten yorumlarda da istek yolladım, ismim bu diye yazmayı unutmayınız. Çünkü herkesi isteğini kabul etmem. Beraber belki de maça girebiliriz. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür edelim. Artık her gün videolar geliyor ve bu videonun yorumlarını arkadaşlar Brawl Stars her gün gelsin mi gelmesin mi? Onu yazmayı unutmayınız ve açıklamada Instagram adresim var. Mutlaka takip etmeyi unutmayınız. Orada da bir anket açarım. Yani kaç kişi katılır hiç bilmiyorum ama orada da Brawl Stars videosu her gün gelsin mi diye bir anket düzenleyelim. Eğer istiyorsanız her gün atmamı 2 günden daha fazla bir 4 gün 5 güne çıkartabilirim. Bazı günler 2 video atarız. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Back from the dead.